Arkadaşlar merhaba, ben Özlem Güneş. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben çok çok iyiyim. Ne diyoruz? Çok iyiyim diyoruz. Şimdi ne yapıyoruz? Deste seçiyoruz, tamam mı? Lütfen yoğunlaşın. Yoğunlaşın. Oo, 3 tane birden geldi. Evet. Yoğunlaşın ama ben onun ikisini alıp karıştıracağım. Birinci deste, ikinci deste ve üçüncü deste olarak lütfen yoğunlaşın. Birinci desteği seçin arkadaşlarım, ikinci desteği seçin arkadaşlarım, üçüncü desteği seçin arkadaşlarım. Aklınızdaki soru işaretlerine neden nasıla gelsin? Kişisel olarak, kişi olarak bakmıyoruz. Aklımdaki kişi ya da aklımdaki şu demiyoruz. Aklınızdaki soru işaretleri diyoruz. Tamam mı? Aklınızdaki soru işaretleri, bakalım şu anda ne yapılması gerekiyor, ne yapmanız gerekiyor, nasıl yol almanız gerekiyor, şu anda ona bakacağız. Birinci desteği seçen arkadaşlarımdan başlıyorum. Artık uyanman gerekiyor diyor birinci destedeki arkadaşlarım. Artık uyanman gerekiyor. Yeni başlangıçlar için, yeniye yer açmak için uyanman gerekiyor. Eskideki, geçmişteki karmalarınızdan arınmanız gerekiyor. Geçmişte her ne yaşadıysan, sürekli süregelen aynı sıkıntılar varsa mutlaka karma çalışması yapın. Burada karmalarla ilgili sıkıntı var. Karmalarınızdan arının. Geçmişte yaşadığınız her ne problemse hala sizinle geliyor. Şu anda aklınızdaki, gönlünüzdeki o soru işaretleri, o sıkıntılar, sıkışmışlıkların hepsi ve süregelen sıkıntıların farklı kişilerde aynı şeyleri yaşıyor olmanın sebebi karmalarınızdan arınmamış olmanız, eskiyi hala yanınızda taşıyor, aklınızda taşıyor, kalbinizde taşıyor olmanız. Ve birinci desteği seçen arkadaşlarımda ciddi bir maddi sıkıntı görüyorum. Bu maddi sıkıntıların kaynağı kıtlık bilincinizden lütfen kurtulun. Bunu söyleyebilirim size. Burada yoğun bir kıtlık bilinci var. Kıtlık bilincinizden kurtulun. Evet, akmasını isteyin. Siz sürekli önünü kesiyorsunuz. Belki işte çok istediğiniz bir şey var, erteliyorsunuz. Evet, bunu bugün de alabilirsiniz. 3 ay sonra da alabilirsiniz ama siz o 3 ay sonrasını bile erteliyorsunuz. Daha doğrusu kendinizi mutlu etmiyorsunuz.
Başkası için bazı şeyleri çok daha kolay yapıyorsunuz. Fakat kendinizi mutlu etmiyorsunuz birinci desteği seçen arkadaşlarım. Şimdi birinci desteği seçen arkadaşlarımın yoğun bir şekilde aklındaki sorusu, kolektif olarak bakıyorum, ne olabilir? Aklındaki sorusu, bir iletişim bekliyorsunuz. İletişimle ilgili sıkıntılarınız var. Hayalini kurduğunuz yuvanız ya da şu anda hali hazırda mevcutta bir yuvanız, yani bir aileniz var ise bile daha güzelliklerle dolu olmasını istiyorsunuz. Aradaki sıkıntılar, aradaki maddi manevi sıkıntılar, iletişim problemleri sizi tamamen dışa da kapatmış, çevreye de kapatmış. Bununla ilgili hayalleriniz var, istekleriniz var. Burada size kartlar nasıl bir yön verebilir? Diyor ki önce sen uzat, önce sen sevgini söyle ya da önce sen ver, ver ki fazlasıyla gelsin diyor size. Yani biraz beklentileriniz yüksek dersen belki şu anda yanlış algılayabilirsiniz ama evet, çünkü vermeden almak istiyorsunuz. Önce bir verin, vermeyi deneyin. Aa, ben verdim diyorsunuz şu anda. Evet biliyorum ama belki verdiğiniz istediğiniz şeyle aynı orantılı değildir. Ne istiyorsanız bir vermeyi deneyin. Sonrasında emin olun ki size fazlasıyla akıyor ve akacak. Ve çok güzel kızgınlıklar var, farkındayım. Burada kızgınlıklar var, birilerine öfke var, birilerinin size öfkesi var. Evet ama burada sadıklık var, dostluk var, arkadaşlık var. Aslında güzelliklerle dolu bir kart, bunu söyleyebilirim. Dediğim gibi geçmişte ne sizi bu kadar çok korkuttuysa şu anda hala o korkularınız devam ediyor. Bunlardan arının, her şey yoluna girecek. Birlikte olmak istediğiniz birisi mi var? Evet, birlikte olabileceksiniz. Birlikte yol almak istediğiniz birisi mi var? Yol alabileceksiniz. İş mi kurmak istiyorsunuz? O işinizi de kurabileceksiniz. Ama öncelikle dediğim gibi kapıyı açmasını bileceksiniz. Kapı açık zaten. Kapı sonuna kadar açık, sizin girmenizi bekliyor. Burada dediğim gibi geçmişinizdeki gelen korkularınızdan arının, kafanızı rahatlatın. Neyi almak istiyorsanız onu önce bir vermeye başlayın. Kapınız açık, girmek üzeresiniz. Her şey güzelliklerle dolu. Bunu size söyleyebilirim. İkinci desteği seçen arkadaşlarım, ikinci desteği seçen arkadaşlarım için. Düşünmekten artık yorulmuşsunuz. Burada hem maddi hem manevi sıkıntıları düşünmekten yorulmuşsunuz. Ailevi sıkıntılarınız olabilir. Bu anne, baba, kardeş, eş arası ailevi sıkıntılarınız olabilir. Evet, maddi kazancınız çok iyiyken bir anda bu maddi kazanç böyle bir yarıya düşmüş ya da çeyreğe düşmüş. Onu söyleyebilirim size. Kanadınızın bir tanesini kırılmış hissediyorsunuz. Ama bu kanadınızın bir tanesinin kırılmış olmasının asıl sebeplerinden birisi maddiyat değil, maneviyat. Çünkü çok beklediğiniz, inanılmaz derecede çok beklediğiniz, çok fazla emek harcadığınız ya da Çok fedakarlık yaptığınız bu her neyse, şu anda hala sizinle olmayan, beklediğiniz bu her neyse sizi çok fazla yıpratmış. Ama şöyle diyorum, Allah hayalini kurdurmaz gerçekleştirmeyeceği dileklerin. Düşünü kurdurmaz, düşündürtmez. Onun için düşünüyorsanız, hala düşünüyorsanız çok yakın zamanda gerçekleşecektir demektir. Sadece önündeki engeller ne? Onları, evet, önündeki engeller ciddi anlamda maddi sıkıntılar. Bir iş ortaklığı olabilir burada. Bunu söyleyebilirim size. Bir iş ortaklığı, bir işe girme ya da bir birliktelik de olabilir. Sevgili anlamında, eş anlamında bir birliktelik de olabilir. Karşı tarafın, evet, sizin belki şu anki maddi kaybınız, maddi sıkışıklığınız sizi çok rahatsız etmiyor. Çünkü bu hani çoktan çok gider, azdan az gider. Yani onun gibi bir şey, öyle söyleyeyim size. Ama karşı taraftaki bu iş kuracağınız kişi olabilir, evleneceğiniz kişi olabilir. Yani bir ortaklık mevzu bahis olan bir kişi burada çok ciddi maddi sıkıntıları var. Kendisini toparlamaya çalışıyor. Önünde bir ışık görse zaten ben her şeyi tamamıyla sana bırakmayacağım diyor size. Ben her şeyi yapacağım ve biliyorum çok hayal kuruyorsunuz bununla ilgili burada ama karşı taraf çok ciddi maddi sıkıntılar yaşıyor. Biraz bir şeyden koyuyor, biraz bir şeyden koyuyor. Aslında geceden kararını veriyor. Diyor ki tamam, her şey olacak, her şey tamamıyla tam artık bunu netleştireceğiz, ilan edeceğiz, açacağız ya da birliktelik olacak diyor. Ama sabah kalktığında gerçeklerle yüz yüze geliyor. Aslında hayalperest, birazcık hayal kuruyor. Böyle bir liseli ergen çağlarındaki gibi zihni var karşınızdaki bu patron olabilir. Bakın diyorum yine patron olabilir, evleneceğiniz kişi olabilir, sevgiliniz olabilir, eşiniz olabilir, bilmiyorum. Yani karar veremiyorsunuz. Birlikte bir karar veremiyorsunuz. Çünkü çok ciddi maddi kaygıları var karşınızdaki kişinin. Siz belki kapsamlı olarak düşünmüyorsunuz. Sadece düz bakıyorsunuz ama karşınızdaki kişinin çok ciddi maddi kaygıları var. Ama aslında diyorum ki olsa, sizin aklınızdaki gibi olsa, bunca zaman beklemişsiniz ya, bunca zaman beklediğiniz gerçek olsa her şey çok daha güzel olacak. Ve bu karşınızdaki bu ortaklık kuracağınız kişi, yani evlilik, iş, her neyse ortaklık kuracağınız kişi bu kadar yoğun olumsuz düşüncelerinden kurtulabilir. Çünkü her şey çok olumlu gidecek. Eğer ki bu anlaşma yapılırsa çok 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 iyi gidecek her şey ve siz bile inanamayacaksınız bu kadar iyi gideceğine. Çünkü siz de artık iyi olmayacağına inandırmışsınız kendinizi.
Ama her şey çok iyi olacak. Sadece burada karşınızdaki kişiye ya kapsamlı anlatacaksınız, yüzeysel değil, ya da gerçekten sonuçlarını göstererek yol alacaksınız. Üçüncü desteği seçin arkadaşlarım. Burada üçüncü desteği seçen arkadaşlarım, üçüncü enerji görüyorum. Karşınızdaki kişi olabilir. Ciddi üçüncü enerjilerle sıkıntınız var, bunu söyleyeyim size. Burada atadan kalma karmalar, daha çok anneden kalma karmalar var. Çok yoğun bir şekilde yalnızlık hissedebilirsiniz. Evli dahi olsanız kendinizi yalnız hissedebilirsiniz. Ve birlikteliğiniz dahi olmuş olsa kendinizi yalnız hissedebilirsiniz burada. Her şeyin güzel olacağına dair hep umutlarınız var. Evet diyorsunuz ki ama hiçbir şekilde adalet yerini bulmuyor deyip kızgın ve sinirli şu anda düşünceleriniz var. Kendinizi kalabalık içerisinde yalnız hissediyorsunuz kendinizi. Ve burada bu üçüncü, ya burada şu olabilir, yani eğer evliyseniz boşanmak mı istiyorsunuz ya da birlikte olduğunuz kişi boşanmak üzere olan bir kişi mi, kağıt üzerinde mi bir birlikteliği var? Burada farklı bir enerji görüyorum. Kafanızda çok yoğun soru işaretlerinin olduğu bir enerji var burada. Ama dediğim gibi üçüncü enerji, bir üçgen var burada. Bu üçgeni ortadan kaldırmanız gerekiyor. Bunun sonucuna varmanız gerekiyor. Bununla ilgili ne olabilir diyorum. Evet, bununla ilgili kızgınlıklar var, öfkeler var. Belki size söylenmemiş, yani yalan söylenmiş diyemeyeceğim ama eksik söylenmiş şeyler var. Tek başınıza kalmışsınız. Tek başınıza yalnız kalmışsınız. Yalnızlık hissediyorsunuz burada. Ama uçmanıza çok az zaman kalmış. Bunu söyleyebilirim. Siz yalnız hissediyorsunuz ama bu dediğim gibi üçgendeki kişiler de kendilerine yalnız. Ya her biri ayrı yalnızlık içerisinde burada. Yoğun bir kızgınlık var, yoğun bir manipüleler var burada. Bunu da söyleyeyim. Yani ya sizi çocuklarınızla ya işte karşı tarafı çocuklarıyla böyle manipüle eden değişik bir enerji var. Ciddi anlamda kötü bir ruh yapısında olduğunuzu düşünüyorum haklı olarak şu anda. Çünkü diyorsunuz ki hani adaletin bu mu dünya dediğiniz bile oluyor, eminim ben buna. Çünkü adaletsiz davranılmış. Siz ne kadar olumlu ve ılımlı davrandıkça o kadar umursanmamışsınız, o kadar boş verilmişsiniz ve bir başınıza kalmışsınız. Çok fazla mücadele etmişsiniz, çok fazla mücadeleniz var. Ama burada da iletişim problemleri görüyorum yine. İletişimle ilgili problemler var burada. İletişimle ilgili problemler ama yakın zamanda bir iletişim alabilirsiniz. Ama bilin ki burada ani bir kopma olduysa, ani bir sıkıntı, ani bir Her neyse, yani bu şu da olabilir bakın arkadaşlar, sadece ilişkiye bakmıyoruz burada. İşten ayrılma olabilir. Aniden hiçbir şey yokken işten ayrıldınız. Hiçbir şey yokken işte evden çıkarıldınız, örnek veriyorum. Burada üçüncü kişilerin enerjisi çok yoğun ve ciddi anlamda blokajlar var, blokeler var üzerinizde. Kötü nefisler var, onu söyleyebilirim. İşte siz dersiniz kara büyü, ben derim burada kötü nefis, blokaj derim. Ama çok ciddi blokajlar var. Üçüncü kartı seçin arkadaşlarımın üzerinde. Kolektif olarak bakıyorum arkadaşlar. Lütfen üzerinize almanız gerekeni alın. Kendinize uyanı alın, uymayanı evrene geri iade edin burada. Çünkü kolektif bir açılımdır. Kişinin kendisine özel, kendisinin doğum tarihiyle, adıyla, anne adıyla bakılan bir açılım değildir. Tamamıyla kolektif, enerjisini bir şekilde uyumlayan kişilere daha çok uyar. Uyumlanmak için de mutlaka takipte kalın, birkaç video izleyin, sesimi duyun, yüzümü görün en azından. Uyumlanmaya çalışın, öyle söyleyeyim. Daha sonraki uyumlanamayanlar için söylüyorum. Daha sonraki videolarda daha çok uyumlandığınızı göreceksiniz burada. Çünkü enerjiniz akmış olacak. Evet, yani burada yine karşı taraftaki kişi için söylüyorum. Aslında maddi anlamda çok iyiyken bir anda çöküşlere geçmiş. Ciddi sizinle güzel hayaller kuruyor. İlişki için bakmıyorum ama burada yoğun bir ilişki de görüyorum arkadaşlar. Yani sizinle çok yoğun bir şekilde hayal kuran, yuva kurmak isteyen, evimsin diyen birisini görüyorum. Bu geçmişte böyledir, şu anda belki değildir. Kendinizi gerçekten yalnız hissediyorsunuzdur. O da yalnız hissediyordur ama çünkü burada bu kişinin üzerinde çok yoğun bir şekilde blokajların olduğunu ben burada görüyorum. Şimdi ben şöyle yapacağım arkadaşlar. Birinci desteği seçin arkadaşlarım. İkinci desteği seçin arkadaşlarım. Üçüncü desteği seçin arkadaşlarım. Şu anda aklınızdaki sadece kişiye odaklı, aklınızdaki kişiye odaklı diyorum ki aklınızdaki kişi ne düşünüyor? Aklınızdaki kişi aslında evlilik düşünüyor. Aklınızdaki kişi aslında sizinle ilgili çok güzel duyguları var. Sizi çok beğeniyor, sizden çok hoşlanıyor, sizi çok asil buluyor. Ama sizin kendi kendinize koyduğunuz bloklarınız var ya, kendi kendinize koyduğunuz engeller var ya orada. Yani burada bir dişil dengesinde sıkıntı olabilir, eril dişil dengesinde sıkıntı olabilir arkadaşlar. O dengeyi bir yerine oturtmanız gerekiyor.
İlişkiyle ilgili. Çünkü tam oluyor diyorsunuz, işte yalpalanıyor, belki olmak üzereyken kopuyorsunuz, belki siz istemiyorsunuz gibi durumlar söz konusu. Ama aklınızdaki kişi dediğim gibi asıl düşüncesi sizinle güzel bir birliktelik yaşamak, belki evliliğe giden bir yol aklınızdaki kişinin. İkinci desteği seçen aklındaki kişi, ikinci desteği seçen arkadaşlarımın aklındaki kişi, yani artık hassas zamanı, artık diyor bizim birlikte olma zamanımız. Biz diyor o kuyuya çok diyor sepeti salladık. Biz diyor çok sular çektik oradan. Yani biz çok emek verdik, birlikte emek verdik ve bizim hayallerimiz var, gerçekleşmesi gereken hayallerimiz var. Bu hayallerimizi çok yakın bir zamanda gerçekleştireceğiz. Belki çocuk sıkıntıları, çocuk sorunları var bu ikinci desteği seçen arkadaşlarımın aklındaki kişinin aklında. Belki de çocukla ilgili, yani çocuk isteği var, öyle diyeyim. Belki de çocuklarıyla ilgili, belki de çocuklarla ilgili bir sorunu var bu kişinin. Bunu da bilesiniz lütfen. Üçüncü desteği seçen arkadaşlarımın aklındaki kişiyi diyoruz şimdi. Yani ben diyor öldüm artık, ben bittim artık diyor. Ben üçüncü kişilerden bir şeyler duymaktan çok sıkıldım diyor. Sürekli üçüncü kişilerden haber geliyor bana diyor aklınızdaki kişi. Evet, sürekli üçüncü kişilerden haber geliyor olabilir ama sen niye dinliyorsun bunu diye ben de bunu sorarım burada ama güneş doğuyor burada. Burada tabii sizin dikkat etmeniz gereken bir şey var. Kimin yanında ne konuşuyorsunuz? Çünkü karşı tarafa üçüncü kişilerden olumsuz şeyler gidiyor. Olumsuz şeyler gittiğinde de size karşı samimileşemiyor, yakınlaşamıyor. Burada ya buna engel olacaksınız ya da kimden neyin gittiğini çok iyi bilirsiniz. Orada bir şekilde evet sana ne oldu, bunu bu mu söyledi, şöyle mi oldu? İlla ki çünkü karşınızdaki kişi size bunu ima ediyor. Ama güneş doğacak, bunu söyleyebilirim. Güneş doğacak. Sizin aklınızdaki kişiyle ilgili enerjiniz çok iyi, çok şanslısınız. Yani iki taraf da aslında çok şanslı. Şans artık yüzüne gülecek iki tarafında. Burada belki ikinci evliliklerini yapıyor olanlar olabilir. Belki işte boşanmış, boşanma aşamasında ya da işte çok yoğun bir şekilde birliktelik yaşayıp da evliymiş gibi hissedip ama sonrasında ayrılıp işte sizinle birlikte, yani daha karşı tarafın bağlarını tam olarak kopartamamış ya da üzüntülerini tam olarak kalbinden silememiş birileri olabilir. Belki bu siz de olabilirsiniz. Bu ilişkideki enerji bu çünkü. Ama birbirinize çok yakınsınız. Bu buz dağlarını lütfen Bu ilişkiye ben yakıştıramadım. Bu buzdağlarını ortadan kaldırın. Daha doğrusu bu üçüncü kişilerin onu yaptı, bunu yaptı, onu söyledi, bunu yapacaktın gibilerle değil de burada daha çok diyor ki evet yani kötü kötü enerji, sürekli kötü enerji salıyorlar. Burada daha çok diyor ki evet diyor yani biz evleniriz, ben evlenmek istiyorum ama bunun için mücadele ediyorum diyor. Aradaki kötü enerjileri burada ortadan kaldırmanız gerekiyor arkadaşlar. O zaman görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bakalım hangisine daha fazla uyumlandınız? Birinci deste, ikinci deste, üçüncü deste. Lütfen dediğim gibi kendinize uyanı alıyorsunuz. Uymayanı evrene iade ediyorsunuz. Hoşça kalın. Görüşmek üzere diyorum. Beni takip etmek isterseniz Instagram'da meleklerim alt çizgi, kanatları alt çizgi, meleklerim ve kanatları. Aralarında alt çizgi var. Burada yanıldım ama kesmeyeceğim videoyu. Takip edebilirsiniz. Eril dişil açılımları 2 güne 3 güne bir yapıyorum. Mutlaka yapıyorum. Oradan takip edebilirsiniz. Bireysel danışmanlık almak isteyenler de lütfen DM'den sadece danışmanlık almak istiyorum diye yazarsanız sizinle mutlaka gün içerisinde ilgilenilip bilgiler verilecektir. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Mutlu kalın arkadaşlar.